Bir yayın yapayım dedim size. Evet. Hava da soğuk ya. Kolyeme bakın. Şöyle göstereyim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Hoş geldiniz. Gece uyku yayını. <laughs> Uykusuzluk yayını. İyi geceler. Benimle iyi geceler. Benimle iyi geceler. Uykuluyum. İyi misiniz? Nasılsınız? Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Neler yapıyorsunuz? Bakalım bana anlatın. Eskisi gibi yayına giren olmuyor arkadaşlar. Niye? Gittiniz mi tamamen?
Because çünkü ne çünkü? 10 dakika yaparım giderim ha. Eskisi gibi çok da kalmak istemem. Bir ara yine başlarız eskisi gibi uzun saatler yayınlara. Takılıyoruz işte öyle. Takılmak yani amaç. Amaç takılmak ama eskisi gibi çok gelen olmuyor herhalde. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenir misiniz bu arada? Yayını da beğenin arkadaşlar. Abone de olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hastane nasıl oldu? Hala aslında hastayım ama biraz yayın yapayım, kapatacağım arkadaşlar. Yayını beğenir misiniz bu arada?
Erinmeden YouTube'da ilk videona gittim, yorum yaptım. Bir ayda görmedin. Sorry. Ama gelmedi bildirim yani. Gelseydi giderdim, görürdüm büyük ihtimalle ama gelmedi. Teşekkür ederim. Bildirim gelseydi bakardım. Bildirim gelmediği için o yüzden kusura bakmayın. Bir kendimi göstereyim dedim arkadaşlar. O yüzden geldim. Geliverdim. Hastayım, iyileşemedim hala. Maalesef. Yayını beğenir misiniz arkadaşlar? Biraz muhabbet edelim, konuşalım. Daha da nasılsınız? Uzun zamandır <laughs> yayın açmıyorum ya. Bir şeylik oldu. Kendimi bir kötü hissettim. Açayım kendimi göstereyim dedim. Öyle işte. O video gibi oluyor bu da, YouTube videosu gibi. <laughs> Beni görüyorsunuz böyle, izliyorsunuz. İşte. Beni görüp izlediğiniz için arkadaşlar. Öyle. Ama uzun uzun yayınlar yapacağız. O günler gelecek çok yakında. Çok yakında <laughs> göreceksiniz. Yayını da beğenin bu arada. Tık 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 tık. Yorgunum ya arkadaşlar. Bugün çok yoruldum. Sürekli bir yerlere gittim. Sürekli sürekli yoruldum o yüzden. Aşırı yoruldum ama gerçekten. Yayını beğenir misiniz arkadaşlar?
Geleceğin influencer'ı rez alın. Öyle bir hayalim yok ama takılıyorum işte ya. Burada takılıyorum öylesine. Öyle bir hayalim yok ama. Yayını beğenebilirsiniz bu arada. Teşekkür ederim. Bursa. Bursa'dayım şu an. Size şarkı açmak isterim ama müzik açmıyorum arkadaşlar ya. Liselimi açar mısın, dinleyelim. Üniversiteliyim, ne lise mi? Liselisi. Hmm. Hmm. Bursa'dayım ben. Evet. Normalde doğma büyüme İstanbulluyum ben de. Bursa'dayım. Yeni geldim Bursa'ya. Çok asil bir duruşun var. Sağ olun, teşekkür ederim. Abone olursanız bu arada çok mutlu olurum. Hiç oy da vermemişsiniz aboneliğe. Hiç oralı değilsiniz herhalde. Bursa işte. Bursa'nın neresi boş verin. Bursa. Bursa'dayım. Burası Bursa şu anda. Neresinden, neresinden, neresinden. Bursa'nın neresinden, neresinden, neresinden. Herkes Bursa'nın neresinden, neresinden diye sormuş. Ya yalan söyleme ya. Yalan söyleme.
Ay arkadaşlar, alemsiniz ya. Ama kapatacağım yani, çok yoğunum biliyor musunuz? Yani aşırı bir yoğunluğum var. Ama böyle 10 dakikalık falan yayın açarım size, arada bir kendimi gösteririm. Tamam mı? Hepiniz kendinize iyi bakın. Kapatacağım çünkü. Geleceğim yine. Uzun zaman uzun uzun yayın yaptığımız günler de olacak. Merak etmeyin, yakın o günler. E, sadece şu anlık şey, yoğunluğum çok fazla. Bitsin, hemen buradayım. Bak gerçekten yoğunluğum bittiği an buradayım. Hiç merak etmeyin. Gerçekten çok yorucu geçiyor her gün. Çok aşırı yorulduğum günler. O yüzden hepiniz kendinize çok iyi bakın. Gelecek yani çok uzun saatler eskisi gibi yayın yapacağız. Buraya bir döneceğiz güzel bir şekilde. O yüzden bekleyin.